Akşat'ın kusurlarını örtmeye çalışma.
Doğruyu söylüyorum anne. Akşat masum diyorum sana. Bana inanmayacak mısın şimdi, söyler misin?
Suçlu kim o zaman? Sizin aranızdaki bağı mahvettiği için kim suçlanacak?
Anne,
Akşat!
Antara! Antara, bunu neden yaptın?
Antara, sen ne yaptın?
Bırakın öleyim. Bu benim hatam. Ben suçluyum. İkinizin arasına girmemeliydim. Buraya gelmemeliydim.
Angad, ambulans çağır hemen!
Tamam abi.
Hayır Akşat. İkinizi ayırmak istemiyorum. Lütfen bırak gideyim. Lütfen beni bırak.
Hayır, hayır Antara, hayır. Hayır Antara.
Lütfen Tanrı'dan hayatımı bağışlamasını isteme. Buna hakkım yok. Sevgini hak eden kişi Guddan. Mutlu olmanı istiyorum. Yaşamak için bir nedenim yok. Ben ölmek istiyorum. Bırak beni gideyim.
Saçmalamayı kes Antara. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Gitmene izin vermeyeceğim. Hayatıma ve bu eve geri döndün. Eminim arkasında bir sebep vardır. Antara!
Antara haklıydı. Hayal edilemez bir şey yapabilen kişi hedeflerine ulaşmak için her şeyi yapabilir. Gerçeği açıklamamı engellemek için bileğini kesti işte. Antara yalanlarıyla Akşat'ı tuzağa düşürmeden önce herkese gerçeği söylemem gerekiyor.
Bütün geceyi yeni evli bir damat ve gelin gibi geçirdik. Birlikte olduk.
Sen bir hata yapmadın. Bir günah işledin Akşat. Bu günah için ne Guddan ne de ben seni asla affetmeyeceğiz. Yani Antara'nın haysiyetini ve şerefini korumak için Antara ile evlenmek zorunda kalacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.